Evet. Create Survival'ın bir bölümünden daha merhabalar. Videoyu beğenirseniz çok iyi olur. Yolumuza devam edelim. Şimdi. Tamam. Öncelikle şu odamızı bir ışıklandıralım. Şurada lantern var, bir tane kaliteli bir lantern. Bundan yapmak istiyorum. Glowstone lazım. Glowstone'umuz yok mu? Glowstone. Bakalım glowstone nasıl yapılıyor? Bir yapılışı var mı? Kolay bir yapılışı yoksa şey yapalım. Direkt Nether'dan toplayabiliriz. Glow insect varsa belki öyle yapabiliriz. Insect. Yokmuş. Hemen bir Nether'dan biraz glowstone toplayıp gelelim. Aynen. Seri bir şekilde. Tamamdır. Şöyle bayağı bir glowstone olan bir yere geldim. 55 tane çıktı. Çok da fazla değil. Şu an etrafta başka da glowstone göremedim. Aşağı atlarsam ölürüm. Ama şöyle hızlı bir iniş. Lanet olsun. Çok fazla düştük. Umarım ghast görmez bizi. Bir tane ghast etrafta geziyor. Lavın içindeymiş hatta, şimdi gördüm. Şöyle birazcık yemek yersek canımız dolar. Okey. Yeterince indik. Ve eve gidelim. Bu arada havuç farmımız full artık full dolmuş, artık almıyor gördüğünüz gibi. Üstündeki şu sandıklar bile dolmuş. Şunlar falan. Bayağı bir fullenmiş yani. Artık çok daha güzel bir yemek yemeye başlayabiliriz. O da altın havuç. Evet, altın havuç çok güzel bir yemek bence. Şuradan gidelim bir bakalım ne kadar farmlamışız şimdiye kadar. 12.000 Nether Quartz, 500'e yakında Gold Nugget. 12.000 çok iyi sayı. 5, 6, 7, 8 stack bile çıkmamış ya. Tamam. 7 tane yeter bize şimdilik. Bir stack bile yemek yapamayacağız ama en azından kaliteli bir yemek olduğu için uzun bir süre bizi götürecektir. Glowstone'u da buraya koyalım ve şundan bir tane yetecektir bize. Ne yapacaktık? Heh. Şöyle bir yapabildiğimiz kadar altın havuç yapalım. 59 tane gayet iyi bir sayı. Şöyle. Oo, bayağı iyi fullüyor lan. Çok iyi fullledi. Şimdi bu ışığı da tam olarak, oha, ışığın kendisi de bayağı iyiymiş. Bu random yerlere ışık atıyor. Şimdi burasının tek blok bir ortası yok. İki blokluk bir ortası var. Ve bu koyduğum su tam ortası mıdır? Büyük ihtimalle değildir. Yani random kazdım burayı biliyorsunuz. Ama olsun, şuraya bir yere koyarsak her yer aydınlanacaktır yavaş yavaş. Bakın gördüğünüz gibi görünmez ışıklar atıyor bu arkadaş. Çok iyi bir şekilde. Burada sanki gece görüşü efektimiz varmış gibi burası aydınlık olacak. Sadece bir tane ışıkla. Ve daha şimdiden bile açıldı. Bu mobların doğmasını da engelliyor bu arada. Buralarda mob da doğamıyor artık. Şimdi Bu bölümde buradaki sistemlerimize devam edeceğiz. Aslında ben sand ve gravel farmı yapmak istiyorum. Daha doğrusu burada sand ve gravel kasıyoruz biliyorsunuz zaten. Fakat çok şey değil. Yani bunları kullanıyoruz daha doğrusu. Bu şekilde gördüğünüz gibi kullanıyoruz. O yüzden ayrı bir şekilde bir tane daha cobblestone çekip şöyle buradan ya da şuradan bir şey yapmak istiyorum. Kum ve gravel farmı. Önce kumu şey yapar. İşte bu drawer dolacak kadar kum kasar. Drawer'a şey yapmam. Upgrade basmam ki çok uzun sürmeyecektir yani o kadar kum kasması. Daha sonra da şey yapar. Bir drawer'da gravel kasar. Daha sonra durdururum. Uzun bir süre götürebilir bizi. Çünkü onlarla da build yapacağım. Beton yapıp. Tamam, şimdi bugün buradaki farmımıza birazcık daha devam edeceğiz. Eklentiler yaparak. Bugün ne yapacağız? Bugün andezit ve diorit farm sistemi yapacağız. Neden? Çünkü tufa gitmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Tuf blok kasmak için bize şöyle mixing'e andezit ve diorit lazım. Şimdi bu birazcık sıkıntı bir sistem olabilir. Hayırlısı diyelim. Olmaya da bilir. Hayırlısı diyelim. Şimdi bize bol bol şey lazım olacak. Öncelikle kurmak istediğim bir sistem, şuraya bir sistem kuracağım. O da press sistemi. Press sistemi değil de deployer sistemi. Şöyle deployer yazarsam iki tane deployer'ım varmış. Bu gayet güzel. Ama bana 3 tane deployer lazım. O yüzden bir tane daha deployer yapmak istiyorum. Bir tane brass end yapmamız gerekiyormuş onun için. 4 tane brass sheet lazım. Brass sheet 1, 2, 3, 4. Bunları hemen press'ten geçirelim. Şuraya koyup zaten hızlı geçirecektir. Çok da hızlı geçirmiyormuş. Tamam. Aynen. Onu hızlandırıp tekrardan indirebiliyormuşuz bak. Bu iyiymiş. Brass end'i yaptık. Artık deployer'ın üçüncüsünü yapabiliyorum. Şöyle deployer yaptım. Tamam. Şimdi yapmak istediğim şey şu otomasyon. Arm yazarsak mechanical arm yapmamız gerekiyor bizim bol bol. Yani yapabiliriz daha doğrusu ve şu precision mekanizm sistemini yapmak istiyorum bu bölüm. Aslında bunu yapmayacaktım bu bölüm, hayır. Ama şimdi aklıma geldi, bu bölüm bunu yapsak daha iyi olur. Golden Sheet kasmamız gerekiyor ilk başta. Bunu 5 kere bu sistemde geçirip Precision Mechanism yapmamız gerekiyor ve bu her yapışımızda da %80 ihtimalle yapıyor. Bu ürünlerden biz kendimiz koyarız bunları. Olmadı. Bilmiyorum artık onu nasıl yaparız. Gold'u da kendimiz yaparız. Sadece bunu otomatikleştirmemiz gerekiyor. Şimdi Belt yazalım. Tekrardan. Hiç beltimiz kalmamış. Okey. Önce kelp de yazayım bir. Elk ya, ne yazdığımı bilmiyorum. İkisi de kelp aldım ve şuralara koymak istiyorum. Bayağı da bir copper pişirmişim. Gayet iyi. İşimize yarayacaktır. Şöyle bir yapabildiğimiz kadar yapalım. 6 tane. Hemen biraz shaft alalım. Andezit alloy'u alalım. Andezit alloy'ları çok tasarruflu kullanmam gerekiyor. Bunları çantama koysam daha iyi olur. Sürekli buraya gelmeyeyim. Bize funnel lazım. İki funnel da bol bol lazım olabilir. Yani bu brass funnel çok lazım olacak zaten büyük ihtimalle ama şunları bir çantamıza atalım. Ondan sonra chest alalım. Chest alalım. Chest olabilir. Ondan sonra crafter'a gerek var mı? Crafter'a gerek yok sanırım. Aynen bu sistemde. Belki şey lazım olabilir. Gearbox. Beltleri çevirmek için farklı yönlere. Bu kadar. Deployer falan filan. Birazcık da gold alalım. Bu sistemi yapabilmek için. Ha. Bir de neydi? Well yazarsam çıkacak, ismini unuttum. Ha, Cogwheel ve Large Cogwheel yapmamız gerekiyor. Stacklerce. Birkaç stack yapmak istiyorum açıkçası. İkisinden de bir stack yapmak istiyorum daha doğrusu. Çantamızdan şu andezit alloyları alalım bir. 16 tane kullanacağım galiba. Yanlış hesaplamadıysam. Aa yok. 16 tane bir stack yapabiliyoruz. 32 32 yapsak bence iyi olabilir yani. Tamam, aynen. Şöyle yapalım. Şunları da alayım. Plank alalım. Plank. Şimdi şunları şunun yanına koyarsak. Bir bunu 32 tane yapayım. Tamam, onu 32 yaptım. Bir de diğerini 32 yapalım. Şöyle 11 ve 20 tane daha yapmam gerekiyor. 32 tamamdır. Bu da basit oldu. Ve iron. 32 tane de iron nugget alalım. Tamam. Oldukça güzel. Gerçi bu 5'in katı yapsaydık daha iyi olurdu ama neyse, çok da önemli değil. Şimdi şöyle bir sistem yapmak istiyoruz. 3 tane deployer'ımız var. Birinci olarak hemen gene buradan bir tane sinyal kendimize çekelim şuradan. Gearbox, vertical gearbox. Ama bundan iyi iki kere yapmam gerekiyor. Çünkü buradaki sistemi ters çevirmek istemiyorum. Bir tane de normal gearbox atalım. Tamam. Okey. Vertical gearbox atıyorum ve arkasına da normal gearbox atıyorum. Aynen. Arkadaki sistem olduğu gibi çalışsın istiyorum. Ve bir tane shaft koyup tekrardan vertical gearbox değilmiş.
Vertical gearbox koymak istiyorum. Aslında bunlara hiç gerek yoktu lan. Birazcık saçmaladım şu anda. Daha basiti var daha doğrusu. Niye direkt shaft koymuyorum? Evet. Oldukça basit. Daha sonra beltlerim nerede? Hemen çantadan beltlerimi alayım. Hepsini alayım. Şöyle bir, pardon. Şöyle bir beltle bağlıyorum. Aynen. Daha sonra şuradan şimdi birer boşluklarla yapacağım. 1, 2, 3. Şuraya bir tane shaft koymak istiyorum. Ve şunları bağlamak istiyorum. Gayet güzel. Daha sonra bir seed blok alayım, yardımcı blok. Tamamdır. Yardımcı bloklarımızı da aldık. Buraya deploy'larımızı koyacağız. Bir de yorumlarda artık şu şeyi yap demişsiniz. Wrench. Bunların yönünü değiştirirken kırıp koymaktansa bunun wrench'i varmış şeyin. Create modunun. Tamam. Gold yazalım bir. 3 tane golden sheet istiyor galiba. Hemen bir yapsın 3 tane, çok yavaş yapmayacaktır. 256'da bak bu kullanıyor şu an. Çok da önemli değil. Tamamdır. Şöyle wrench. Aa, bu arada birazdan görevlere falan da bakarız. Bayağıdır bir görev yapmıyorum çünkü. Şöyle 1, 2, 3. Şunları kıralım. Yardımcı bloklarımızı ve şöyle değiştirecekmişiz. Tamamdır. Tamamdır. Ama bir saniye, burayı tam kullanmayı bilmiyorum o yüzden. Heh. Tamam. Yo, gerçi şöyle yapsak daha iyi olur lan. Şimdi mesela işte şimdi koymam gerekiyor gearbox'ları. Ve şuraya bir tane koysam, şuraya bir tane koysam, şuraya da bir tane koysam gayet güzel bir şekilde çalışıyorlar. Şimdi önce cogwheel koyacağım, sonra large cogwheel koyacağım, sonra da iron nugget koyacağım. Bunları otomatik bir şekilde koydururuz bir zaman sonra. Daha sonra buraya bir tane sandık koyacağım.
Baltam yok. Çok iyi. Şunu da kıralım şimdilik. Yapacak bir şey yok. Buraya bir tane brass funnel koyacağım. Şunu kıralım. Bir yana yapalım. Aynen. Bir blok boşlukta yapsak daha iyi olacaktır. Buraya bir tane brass funnel koydum. Ve artık şöyle bu sistemi çevireceğim. Şöyle. Lan nasıl ikinci eleme aldım onu? Şöyle çevirdim. Daha sonra bunları bağlıyorum. Bir saniye. İki tane yapsam yetiyormuş. Daha sonra şöyle bu sistemi şuraya getireceğim. Şuraya getireyim. Çok da ilerletmeye gerek yok. Ve şuraya getireceğim. Şimdi benim merak ettiğim, şuraya gearbox koyduk mu? İşte terse dönüyor. Okey. Ulan. Şöyle saatlik yapınca koyabiliyorsunuz demişsiniz. Oğlum adam kendi kendine shift'e basmaya başladı lan. Ha, böyle koyuluyormuş. Okey, güzel. Bu bir tık sıkıntı. Bunu nasıl yaparız? Ha, şöyle yaparız. Ama oraya değil. Buraya. Aynen. Diyecektim. Niye böyle oldu? Şuraya. Peki bunu geri alabiliyor muyuz? Geri alamıyoruz. Çok iyi. Tamam. Ama geri almam gerekiyor şu an. <laughs> Ne yaptım lan? Oğlum ne oldu lan? Dur bunları bir yerleştirmezse daha iyi olacak. Yere blok yerleştirebiliyormuş bak bu sistem. Bunu ben bilmiyordum. Okey. Şuraya gearbox ve gearbox. Tamam, şimdi oldu. Bunu bu tarafa çevirdik. Daha sonra şunu da bağlayalım. Şöyle yapalım. Ve bir gearbox daha koyup onu da şuna bağlayalım. Bu öyle bir döngü olacak burada. Şimdi basit bir döngü. Buraya da bir sandık koyalım. Şimdi buraya bir tane gold sheet koyacağız tabii ki. 10 tane gold sheet. Hemen şunu şöyle bir koyayım. Tamamdır. 32 ile devam etsin. Şimdi ben buraya gold sheet'i attığımda ya da 3 tane atalım. Bir tur yapalım sadece ve andezit funnel'ı koyacağım ben buraya.
Ha, bunları çalıştırmamışım. Pardon. Pardon. Şunları bir alayım. Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi basıyor. Şimdi bu hepsini alacak normal olarak. Ama benim bundan istediğim doğrusunu alması gerekiyor. Şimdi ben doğrusunu yapana kadar bunların hepsine birer tur attıracağım zaten bir kere. Doğrusu çıktığında şuraya filtre koyacağım ve bir sonrakine tamamı güzel bir şekilde dönecek. Şimdi bunlar her biri bir beşer kez yiyecek. Yani her biri bir 5 tane azalacak. Yani her 5 tane de bir tane yapabileceğiz. Biraz pahalı olacak. Ve müzik sesleri biraz fazla geldi. Umarım en baştan beri çok gelmiyordur. Tamam. Daha iyi gibi. Şimdi 3. sekmesi de bitti. 3. tur daha doğrusu. 2 tur kaldı. Hemen şöyle bir tur daha atalım. Merak ettiğim şey şu arkadaş şey yapacak mı? Alacak mı acaba? Buradan geleni. Normalde almaması lazım ama alabilir. Bilmiyorum o yüzden. Alacak lan galiba. Ama aldığı gibi de bırakacak ki. Aynen. Ama mesela bu bırakmıyor. Ha, garip şeyler. Neyse. 3 tanesi de oldu. %80 ihtimalle oluyor biliyorsunuz. Ve ben şimdi buna filtre ekledim. Çok iyi. Şimdi bir sonraki mesela bir tane yapmak isteyelim. Bir tane yap. Heh, bir tane yapmak istedim ben. Bir tane lazım oldu. Tabii %80 ihtimalle olacağı için umarım olur. Bir tane daha, bir iki tane daha yollayalım biz garantisinden. Şimdi 15 harcadı değil mi bunlar? 15'er tane harcadı galiba. Bir 15'er tane daha harcayacak. Gördüğünüz gibi sistem almıyor. Burada ne oluyor bilmiyorum ama aynen burada da almıyor. Her şey mükemmel. Bu alıyor ama bu almıyor. Brass funnel'lar herhalde almaya odaklı. Bir ok işareti var alma yönünde ama bilmiyorum. Gördüğünüz gibi dönüyorlar şu an. Hiçbir şekilde alma yok. Hangisi kaçıncı turda bilmiyorum. Şu an hiçbiri henüz olmadı. Şu oldu mu? Olmadı. Bu oldu mu? Olmadı. Bunun artık son turları olması lazım. Şunun. Gene olmadı. Tabii fail olabilir. Bazen fail oluyor biliyorsunuz.
En önden giden şu olması lazım. Eğer fail olmazsa bunun olabilmesi lazım. Aynen bu oldu mesela. Gördüğünüz gibi döndü döndü döndü. Olan hangisi olduysa o içeri girdi. Bu da oldu. Bu da oldu. Evet. Gayet güzel, basit bir otomasyon kurduk. Ama bir tanesi tam 15 tane kullanıyor. Bak bunda yok. Bunda bir tane kaldı. Bunda iki tane kaldı. Enteresan. Neden acaba bir tane iki tane falan kalıyor? Bunda bir tane kaldı. Bunlar ikişer tane kalmış. Onu tam çözemedim. Ama bir tanesi 5 tane kullanıyor. Aynen bir tane yapmak için en azından 5'er tane koymam gerekiyor. Birer stack koyarsam 12 tane yapma hakkımız var diye hesapladım. Aynen. Şimdi yarım stack koyduk. 6 tane yapabiliyoruz. Demek ki bir stack koyarsak 12 tane yapabileceğiz. Şimdi 6 tanemiz oldu. Bu çok iyi bir sayı bu arada. Bence. Bunları artık sisteme atabilirim. Güzel bir otomasyon yaptık. Şimdi şunları bir atayım. Çok lazım olmayacak şeyler şu an. Tamam. Şimdi birazcık görevlere bir bakalım. Çok fazla görev yaptık bu arada. Uyuyalım bir önce. İnanılmaz fazla görev yaptık çünkü bir 10 bölümdür falan görevlere bakmıyor olabiliriz. <laughs> Tam da bilmiyorum ama 10 bölümdür falan görevlere bakmıyor olabiliriz. Diamond'a çok uzun süredir bakmıyorum bu arada. 240 olmuş. Çok da fazla olmamış. Görevler şurada. Yani tam görev odaklı bir mod paketi değil ama olsun. Burada böyle kadar görev yapmışız. Şunları da alalım. Örümcek öldürmüşüz. 25. örümceğe 3 tane falan kaldı galiba. 4 tane kalmış pardon. 4 örümcek daha öldürürsek onu da alacağız. Şunu da alalım. Burada başka yok. Nether moblardan bir tane piglin öldürmüşüm. Onun achievement'ını aldık. Crate'de bayağı bir achievement var. Wrench yaptık. Gearbox yaptık. Bundan yaptık. Bundan yapmışız. Sav yaptık. Bunu aldım ya lan. Mekanik bearing yaptık. Yapıştırıcı yaptık. Portable storage yapmışız. Gayet iyi. Hemen şunları da aldım. Bunları da aldım. Bayağı görev yapmışız lan. Aha bir tane daha bundan verdi. Çok iyi. Aha bir tane daha bundan verdi. Çok iyi. Bayağı bir görev yaptık. Storage'dan Drawer'dan herhangi bir drawer almışız. Bir tane bundan alalım. Drawer key yaptık. Drawer controller yaptık. Quantity key yaptım ben. Upgrade'lerden bol bol yaptık. Hepsini yaptığımızda bir tane upgrade için upgrade base veriyor. Bunu da alalım.
Güzel. Burası da tamam galiba. Vanilla yemeklerinden buğday yapmışız. Havuç yaptık. Sweet berry yaptık. Apple yaptık. Kelp yaptık. Bunu yaptık. Çok iyi. Oh, şuna bak. Karma karışık, tamamen rastgele itemlar. Ama güzel. Bunlar bize işimize yarayabilir. Şunlar sadece bir tane gelmesi garip olmuş ama. Tamam şimdi. Daha varmış lan. Ne var? Alex modun görevlerinden varmış. Fly öldür demiş. Tamam. Raccoon öldür demiş. Okey. Onları da aldım. Şunları da kapatalım. Bayağı bir görev yaptık lan. Ulan odun bile ödül almışız ya. Odunu ne yapacaksan bir tane odun daha doğrusu. Şöyle şunları atalım. Kelpin otomasyonunu yapmak lazım ya. Kelpin otomasyonu kolay olur gibime geliyor. Tam emin değilim. Itemları nasıl toplarım onu bilmiyorum. Burada güzel bir otomasyon kurduk. Bence gayet iyi oldu. Bu bölümlük bu otomasyon yeterli olsun. Artık bir sonraki bölümlere şey olsun. Diğer otomasyonlar bir sonraki bölümlere kalsın. Şimdi bu mechanical şeyleri yaptığım için de, daha doğrusu bu precision şeylerini yaptığım için şu mekanizmden hem birincisi şu rotation controller'dan daha fazla yapabiliyorum artık. İstediğim yere yapabilirim. Yani demek istediğim mesela ben diyelim ki buranın çok hızlı çalışmasını istemiyorum. Buranın nerede bağlanıyorsa, mesela şurada bir yerde bağlanıyor diyelim. Bu arkadaştan koyup yavaşlatabilirim burayı ve bunu yavaşlatırsam da bu 64 iken olursa 32. Hani bunu yavaş kullanmak isteyebilirim. Mesela şuraya koyabilirim direkt bir tane. Oraya koyarsam ne olur? Bu sistemi tamamen yavaşlatıp bu sistemi yavaşlatmamak isteyebilirim. Gibi gibi bir sürü avantajı var bunun. Tek dezavantajı şu. Aldığı gücü yandan alıp üst ve karşıdan veriyor. Hani buna göre oturtmak gerekiyor. Ama bu aslında ne yönden güzel biliyor musunuz? Mesela ben bu sistemi aslında şu çubuktan çıkarsaydım tam bunluk olacaktı. Yani ben aslında şu çubuğa şundan böyle 5 blokta bir koysaydım ve direkt karşısından, şunun karşısından direkleri çekseydim şöyle uzun uzun şuraya doğru tek tek hepsini kontrol edebilirdim. Şimdi mesela bu sistemlere eklemem kolay değil. Ama bir sonraki sistemler için bu dediğim mekanizmayı kullanabilirim. Bence mantıklı olur. Bu mesela ne kadar kullanıyor söylemiyor. Güzel. Burada bir sıkıntı yok. Hemen bir şu bizim fabrika odamıza bakalım. Buralarda sıkışma falan yok değil mi? Çubuk da bayağı bir olmuş. 30.000. Şuradan mı bakacaktım? Baltam yokmuş ya. Neyse sonra bakarız. Tamam. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.